Merhabalar. Her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte C, C, C harfiyle ilgili okumalar gerçekleştireceğiz. Lütfen yaptığımız okumalara dikkat edin. Birleştirmeleri nasıl yaptığıma dikkat edin. Bu şekilde de bol bol çalışırsanız daha başarılı olacaksınız. Evet, başlayalım. Bakın şimdi buradan evet. Burada E var. Ec, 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 ec diye okuruz. Şimdi aşağıya geçiyoruz. Şimdi bu sefer A sağ tarafta C, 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 C şeklinde okuruz. Evet, devam ediyoruz. Bakın burada ne var? C, C, C. Nereden başladığıma lütfen dikkat edin. C, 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 C şeklinde okumamızı gerçekleştiriyoruz. Bir alta iniyoruz. Bakın burada C, C, C şeklinde okudum yine. C, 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 C şeklinde okudum. Şimdi biraz önce C diye okumuştuk. Bakın burada C vardı. C'nın yanına M harfini getirdiğimizde cam. Bir daha bakın C vardı. Cam. İşte birleştirmeyi bu şekilde yapıyoruz. Cam, cam, cam şeklinde okuyoruz. Evet, devam ediyoruz. Bakın bu sesimiz C'dü. C, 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 cüce, cüce şeklinde okuduk. Sonra bakın bizim evlerimizde duman çıkan yer ba. Ba'yı zaten babadan biliyoruz. Baca. Evet, baca, baca, baca şeklinde okumuş olduk. Devam edelim. Bakın G'yi zaten biz öğrenmiştik. G. Yanına C getirdik. Gece. Geceyi biliyorsunuz. Karanlık. Evet, gece, gece, gece şeklinde okuruz. Şimdi biz Aralık ayındayız. Aralık ayından bir ay sonra hangi ay? Bakın Ocak. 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 Ocak şeklinde okumamızı gerçekleştiriyoruz. Bakın burada bir çocuk var. Bu çocuğun ismi C ile başlıyor. Evet. Can. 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 Can şeklinde okuruz.
Evet, burada 3 tane heceden oluşan bir kelimemiz var. Bunun okuması zor gibi gözükebilir ama hayır, öyle bir şey yok. Bakın ec, za, ne, eczane, eczane, eczane şeklinde okuruz. Bakın alta geçelim. T'yi zaten biliyoruz. Ten, ten, ten'i de biliyoruz. Ten. C'yi getirdik. Tence. R'yi getirdik. Tencere. Bakalım tencere. Bakalım bir daha. Ten, C, R şeklinde okuruz. Devam edelim. Bakalım, bakın burada ne var? O, yun, cak. O, yun, cak. Bakın burada bil, m, c. Bil. Üçüncüyü nasıl birleştirdiğimize dikkat edin lütfen. Bil, m, c şeklinde okuyoruz. Evet. Bil, m, c. Bilmece şeklinde okuyoruz. Devam edelim. Nej, met, tin. Nej, met, tin şeklinde okuyoruz. Evet, devam edelim. Bakın burada bir yine Necmettin'le ilgili bir cümle kurduk. Necmettin unutulmayacak diye bir cümle. Bunu okuyacağız. Necmettin, buradaki bahsettiği Necmettin, Necmettin öğretmen vardı şehit olan, ondan bahsediyordu. Bakın Necmettin U, Nu, Tulmayacak. Tekrar edelim. Necmettin unutulmayacak şeklinde okuruz. Buraya bakalım. Amcam eczaneye gidecek. Amcam eczaneye gidecek. Evet. Can salıncakta sallanacak. Tekrar edelim. Can salıncakta sallanacak.
Ali Ece'ye, evet burası B, bilmece soracak. Ali Ece'ye bilmece soracak. Canan yeni tencere alacak. Canan yeni tencere alacak. Evet, şimdi burayı okuyalım. Bol bol tekrar etmeniz lazım bunları. Unutmayın lütfen. Hem okumanızın hızlanması hem de okumada birleştirmede daha iyi olmak için bunları yapmalısınız. Bakın cici, boncuk, cici, boncuk, uçtu. Camın önüne kondu. Cik, cik diye öttü. Mini, mini, minicik, cici, boncuk, bir tanecik şeklinde okuma gerçekleştirebiliriz. Bugünkü videomuz burada sona erdi. Bir sonraki harf okumasında ya da anlatımında buluşmak üzere. Hoşça kalın.